Merhaba arkadaşlar, Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz. Efendim nasılsınız? Umarım iyisiniz arkadaşlar. Siz bu videoyu izlerken şu an Diewro askerde. Abi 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 abi, abi silah silah silah. Bir dakika, farklı silah lazım. D P olmaz. A K M güzel. Tamam, Honey Badger'da bulduk. Oynayacağım. Of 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 of. Arkadaşlar her yerde adam var. Böyle molotofu yapıştırdım. Çok gitti be. Tavana çarptıracaktım. Tamam, yandılar. Lan diğeri kaçtı. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayalım. Ben gelene kadar inşallah yüz bin oluruz. Değil mi kardeşim? Gel gel. Adam kit basıyor ya. <laughs> Einstein. Ah be Einstein. M dört. Hmm, düşündürdü biraz ama bence şu an iyi gidiyoruz. Arkadaşlar M dört almayıp Kar doksan sekiz almam şu an yargı da açacağım anlamına gelir. Kardeşim sana güzel bir bomba atayım ben. Ulan gözümün önünde kir gitti bak. Kaçıyor. Koşu yoluna güzel bir bomba mı? Yok. Medet. Medetciğim. Hop. Juarez'de vurduk. Abi bekle bekle bekle. Medet'e çalmayın. Ah be arkadaşlar. Gene çukuru hatırladım bak. Çukuru çok özledim. İnşallah geri başlar diyeceğim de. Final veren diziler geri başlıyor mu? Bence başlıyor. Arka Sokaklar final vermemiş miydi? Lan konumuz nereden diziye geldi? Ah be devran. Gün gelir devran döner işte. <laughs> Ah be devran. Ulan bu botlar çok değişik ya. Bir gidiyor bir duruyor, vuramıyorum. Ulan ya dur ya git. Gidersen vururum ama. Durunca vuramıyorum arkadaşlar. Allah, D B S R ama avuklu vurdu. Helal olsun lan avuklu. Geliyorum geliyorum, A K M'li geliyor, kaç. Kaç yeğenim kaç. Nerede?
Hadi çık. Ya Cyrox. Kardeşim önünde duvar var. Açığa çıkacağına direkt şöyle kafanı sağa doğru yatırıp bana sıksan daha mantıklı değil miydi be? Ah be kardeşim. Arkadaşlar D B S beni al diyor ama maalesef D B S almayacağım. Çünkü Kar doksan sekiz oynayasım var. İnşallah pişman olmayız almadığımıza. Lan buradan bir silah sesi gel. Heh. Bot muymuş? Yo, bot değil galiba, değil mi? Arkadaşlar bot değil bu arada. Arkadaş olabilir diyecektim. Var. Allah! Ulan pustun yere bak. Helalsin Diewro. <laughs> Oo arkadaşlar. Yalnız öyle bir kolsuzluk yok ki. Vallahi yok. Bir dakika. Uçak adamın bulunduğu bölgeye gidiyor. İnşallah intikam alırız ya. İncem geri arkadaşlar. Arkadaşlar adam öyle bir pusmuş ki şoktan çıkamadı. Bak bak samana gitmiş. Arkadaşını lootluyor galiba. Aa yo. Lan buradaymış. Nerede lan he? <laughs> Oğlum baygınını da aldım, gel gel. Lan bir daha pusacak mı lan he? Bir daha pustun görmeyeyim bak. Aklım çıktı ya. Oo benim loot'u almış arkadaşlar. Ulan bildiğim benim loot bu ya. Hiçbir fark yok. Şöyle hepsini alayım. Adam var ya yüz yılın pususunu attı bana ya. Ama ben de kolsuzum arkadaşlar, vuramadım ya. Yapacak bir şey yok. Zaten ilk başta bug'imiz vardı, onu alalım. Devam edelim. on bir kilimiz var. Henüz hiçbir şey için geç değil arkadaşlar. üç x'te de bir yere kadar canım. Alacağız sekizi, keyfimize bakacağız. Ulan bak. Arabanın yanında dönmüyor şu mouse ya. Şu bug'ı bir düzeltmediler arkadaş. İnşallah askerden geldiğimde düzelir arkadaşlar. Adam var. üç x'e bakmaya gerek bile yok. Hemen şurada sekiz x'imizi alalım. Şimdi olayı seyret. Aa ulan takmayı unuttum. Hop. Yapma be. Lan.
Tamam. Sakin sakin. Tamam sakin. Ya kardeşim. İlla A K M'le mi vuralım? Ya arkadaşlar içimde kaldı ya. Of. Arabada gelirken vurmam lazımdı Kar doksan sekiz. Şu şekilde şöyle pat diye. Neyse. Bir dahaki sefer artık. Normalde ıskalamam da. Bilmiyorum, çok fena ıskaladık. A K M'le de vuracaktım. Adam öyle bir sağ sol yaptı ki. Adam rallici çıktı ya. Kardeşim şampiyonalara falan katıl sen ya. Böyle bir sürücülük yok. Havadan falan gelebilirler bu arada. Sonuncusu bayıldı mı öldü mü anlamadım. Hadi lan. Oba. Tamam. Lastikleri falan gitti onun. Arkadaşlar da gelebilir. Gelmeden hemen şunu oynayalım. Ulan. Hayır, nereye kaçacak? Lastiğin yok, bir şeyin yok. Neyse abi, helal olsun. <laughs> Adam çok iyi kaçtı ya. Ulan hiçbir yerde yok. Daha fazla aramaya gerek yok ya. Biz gidelim gezelim, yine kill arayalım. Aha. Kardeşim selamünaleyküm. Ulan. Tamam. Allah. Ay. Öldüm dedim be.
Olamaz.
Allah korktum oğlum, ne yapayım? Aklım çıktı. Nasıl bağırıyor ya? Deli midir nedir? Yalnız arkadaşlar çok saçma değil mi ya? Arabayla gelen sağdan geldi. Bu da tepeden geldi. Olaya bak. Aha. Lan botmuş. Kardeşim. Bir daha bağırdın görmeyeyim bak Yusuf. Adamda arkadaş nasıl bir çene var. Ulan patladı be. Tümünü bilerek kapatmadım arkadaşlar. Diğer rakiplerin tepkilerini de almak istiyorum. Aha.
Birader kaçma. Kaçma birader, kovalamaktan bıktım artık be. Ulan bir kişi de kendi ayağıyla gelsin be. Herkesi ben kovalıyorum arkadaş. Aa durmuş. Selamünaleyküm. <laughs> Aşağıda da sıkan var. Hop. Haydi görüşürüz. Mesnik. Abbe Mesnik. Messi olacakmış da son anda vazgeçmiş gibi isim koymuş adam. Kardeşim adın git Messi bir şeyler yap bari. Mesnik ne oğlum? Tamam. Gelen giden olmaz artık. Bu son vurduğumdan önceki vurduğum ağaçtaki var ya arkadaşlar. O D B S'de olan da onu hatırlıyorum. Ama bu Mesnik'i hatırlamıyorum. Mesnik nereden geldi, nereye gitti bilmiyorum. Herhalde düşmez ya. Düşerse sıkıntı. Bunda da sniper vardı. İnşallah A V M'dir. Şöyle bir bakacağım. Kar doksan sekiz. Okay, let's go. Devam. Abi bu Pochinki bugün şanslı geldi bana. Bu ne ya? O baygını bir çekersem. Hayır. Yes be. Çektim tam. Güzel güzel. Beleşkil. Oraya oynayabiliriz aslında. Şöyle eğime gireceğim arkadaşlar. Bomba yetişmez gibi duruyor. Ama deneyeceğim. Arkalanmazsak problem yok. Gördüm. Hadi koçum. Oo, A M R var galiba. Yanlış görmediysem A M R'si var.
Marked a location.
Abi yetmiş metre. Hadi ulan bir Diewro bombası. Yok ya. Aa öldü. Oha. <laughs> O ne ya? İnanılmaz bir bomba Diewro'dan. Helal lan Diewro. Dışarıda mı öldürmüşüm? Yo, içeride. Üf, A M R varmış. Aynen on mermili. Severiz. Arkadaşlar vallahi biraz şanslıyız ha.
I got supplies.
Tamam, lootumuz güzel. Zaten bunda da kamuflaj falan vardı ya. Belliydi yani drop silah oldu. Hemen fişeğimizi alalım. Şundan da bir A M R çıkarsa arkadaşlar yirmi mermili A M R ile Diewro'yu kimse tutamaz.
Ivır zıvırları attık. Abi baksana ya. Ulan red zone, red zone. Yani alan dışı geliyor, red zone'u bana veriyor gene. Allah'tan biraz uzağındayız da. Korkutmak istiyor beni ya. Sürekli diplerimde. Hadi bakalım arkadaşlar. Drop tahminlerini alalım. Bence Groza A V M çıkacak. Groza A M R. Oo. <laughs> Ya var ya. Bu oyun ağzının tadını biliyor. İnşallah tahmin etmişsinizdir. Askerden gelince hepsini tek tek okuyacağım arkadaşlar. Yani o kadar özleyeceğim ki video yorumlarını okumayı. Bol bol yorum atın abi. Gelince şöyle hepsini bir okuyayım. İnşallah moralimi bozacak şeyler okumam. Görmem de. Bakacağız, göreceğiz. Ben de meraklıyım. Hadi bir A M R daha M K. Yani bir tane daha A M R verseydi zaten sıkıntı çıkardı. üç tane A M R'yi ne yapsın bu Diewro, değil mi? Pek yere sıkarım valla. Arkadaşlar bu arada şunun çatısına çıkıp etkinlik alanını çok güzel görebiliyoruz. Buradan adam varsa vuracağız artık. yirmi kilo ulaştık abi. Aha. Bir dakika sabit dur. Durmasan ne olur be kardeşim. Durmasan ne olur. <laughs> Of çok güzel vurdum ha. Tam koşu yoluna. Oraya yaklaşabiliriz. Çünkü o birilerine bakıyordu. Burada buggy var ama. Bak bak bak. Buggy'yi buraya bırakmış. Oraya koşarak gitmiş herhalde. Ulan. Ne zeki adamlar var be. Sabit dur. Lan göremiyorum ki. Hadi yedi. Hayır. Yapma be. Neyse oynayacağım. Ya uzatmayı sevmiyorum biliyorsunuz arkadaşlar. At kafayı vur geç ya. Ne uğraşın. Selamünaleyküm. Medet Bey. Medet. Ne yapıyorsun Medet? Az daha vuruyordu beni ya. Şöyle direkt kulübeye gireceğim. Cam basmamız gerekiyor. Burası daha güzel gibi geldi ya. Okey. Şöyle bir fullenelim bakayım. Tamam, her şeyimiz full. Lan. Oğlum adam mı var orada? Aa. Bir dakika. Ulan cam basma bahanesiyle adam bulduk ha.
Bu adamda sniper olabilir. O yüzden sağlık çantası dönüyorum. Kafaya tek yemeyelim. Ne desin birader? Lan o kadar A M R mermisi harcadık, harcayamıyoruz ya. İlla yakın mesafe girip Groza'yı mı konuşturalım he? Ben anlamıyorum bu adamları ya. Alo hocam, ne yapıyorsun hocam? Burada gezilir mi hocam? Hop. Haydi görüşürüz. Jalayet. Jalayet. Jalayet mi? Olur olur, öğreneceğiz. Arkadaşlar son üç kişi kaldı. yirmi altı kille bu win'i alalım artık. Aha. Lan. Ee bu bildiğin bot. Lan botun bu maç sonunda ne işi var? Arkadaşlar oluyor bazen böyle maç sonunda bot denk gelebiliyor. Lan oyunun ortasında bot çıkmadı. Oyunun sonunda bot çıkıyor. Olaya bak. Son iki kaldı. Onlar bot değildir muhtemelen. Muhtemelen değil, imkansız arkadaşlar. Vallahi botsa zaten video iptal. Allah! Lan! Öldüm öldüm öldüm. Cana bak. Hayır. Oy. Sakin. Beyler. Beyler iki kişiymişsiniz. Oğlum sakin olun lan. Kardeşim bana can bastırmayacaktın bak. Bana can bastırdın, hayatın hatasını yaptın. Hadi bakayım. bir versus bir ha. Severim. Face to face gel ama. Hayır. Bak bak bak. Tiplere bak, hareketlere bak sen. Oyuncu, e-sporcu. Yanıyorsun dayoli. <laughs> Sinistrino.
Victory belongs to us.
Winner winner chicken dinner arkadaşlar. Hemen şöyle bir sonuçlara bakalım. Gayet güzel maçtı. Ulan az da ölüyorduk ya. Vallahi var ya. Evet arkadaşlar, yirmi altı kill üç bin iki yüz otuz hasarla çok güzel maçtı. Abi sondaki adamlar öyle bir pusmuş ki. Vallahi az daha öldüm dedim ya. Canım falan da birdi zaten. İmkansız gibi bir şey de nasıl yaşadım bilmiyorum. Mükemmel bir refleks sayesinde olabilir belki. Neyse arkadaşlar, çok abartmaya gerek yok. <clears throat> Klasik Diewro işte. Ee, yarınki videoda değil, yarından sonraki videoda on altı çift sıfırda görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Ben askerdeyken izlenmelerimiz düşmesin. Like'larımızı ve yorumlarımızı bol tutalım.
Ee, ben gelene kadar bunları yapsak yeter. Valla. Başka bir şey istemem. İlk defa sizden böyle bir şey istiyorum arkadaşlar. İnşallah yarından sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.